Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Yeni videoma hoş geldiniz. Şimdi bu videomda elektrik kaynağı ile alakalı birkaç bilgi vereceğim. Birkaç örnek kaynak yapacağız. Şimdi yine bizim hurdalıktan birkaç kirli malzeme. Bunlara ilk önce şöyle bir temiz bir yere birkaç şöyle düz kaynak çekelim. Nasıl yapıyoruz? Size bunu tarif edeyim. Şimdi arkadaşlar ilk önce elektrik kaynağı, elektrik kaynak makinesi, elektrot. Bu elektrik kaynak makinesinin mantığı elektrotu eriterek, metali eriterek iki metali birbirine kaynatmamızı sağlıyor. Şimdi makinenin bir şasesi var. Şaseyi kaynak yapacağımız metale takıyoruz. Bu şasemiz düzgün temas etmezse kaynağımız düzgün çıkmaz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Kesik kesik olur. Şimdi kaynağı yaparken arkadaşlar mutlaka mutlaka kaynak maskesi kullanın. Kaynak maskesi kullanmazsanız arkadaşlar geçmiş olsun, o gece uyku yok yani, öyle söyleyeyim. Gözünüzü alır. Yani daha ağır da hasarlar verebilir, Allah korusun. Mutlaka maske takın. Yani metal işiyle uğraşırken arkadaşlar şöyle söyleyeyim, metal işiyle uğraşırken mutlaka maske kullanın. Yani taşlama yaparken gözlük kullanın, kesme yaparken gözlük kullanın, kaynak yaparken mutlaka mutlaka kaynak maskesi kullanın. Şimdi kaynak yaparken kaynak yapmaya başladığımız elektrotu açtığımız zaman elektrotunuzun giriş yönü şu şekilde olmalı arkadaşlar. Mesela aşağı doğru ben bir kaynak çekeceğim diyelim. Şöyle yarım hilal şeklinde ilerleyeceksiniz. Aşağı doğru böyle hilal şeklinde ilerleyeceksiniz arkadaşlar. Yani kaynak bu şekilde olur. Bu hilalin mantığı ne? Mesela diyelim iki parçayı kavrasın. Tabii ki biz böyle gösteri amaçlı bunu böyle yapacağız ama buradaki amaç ne? Diyelim iki malzemeyi yan yana koydum. Şimdi ben buradaki hilali yapmamın amacı ne? İki parçayı kapsamak. Yani hilalim benim iki parçanın ortasından başlayacak. İki parçayı kapsayarak kaynata kaynata ilerleyeceğim. Şimdi burada ilk önce bir düz kaynak örnek yapalım. Profilin üzerine.
Sanırım amperim düşük. Ya da malzeme pis, ondan da yapıyor. Evet, buraya böyle bir şerit kaynak çektim. Şimdi kaynak üzerindeki çapağı kıracağız. Arkadaşlar, kaynağın çapağı düzgün çıkıyorsa o kaynak düzgün olmuş demektir. Saçma sapan kırık dökük o çapak oradan çıkarsa bil ki o kaynaktan hayır gelmez. Yani saçma sapan bir kaynak olmuştur. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Zaten yani hilal yapıyoruz ya. O hilal burada zaten kendini belli ediyor, gösteriyor yani. Bak, kaynağı bıraktığım yerde bir delik var. Yani arkadaşlar, bu elektrik kaynağını yaparken hiç korkmanıza gerek yok. Bazı insanlar korkuyor. Bunu yaparken bana elektrik mi çarpar? İşte ben bunu yapabilir miyim, edebilir miyim? Ama yani bunda korkulacak hiçbir şey yok. Az bir şey teknik bilgisi olan, eli kolu tutan herkes bu kaynağı yapar yani. Emin olabilirsiniz. Şöyle tekrar bir şerit daha geçeyim, örnek olsun diye. Bu arada malzeme paslı, ondan sanırım çok sağlıklı tutmuyor.
Bu arada benim de çok profesyonel bir kaynakçı olduğum söylenemez. Yani işimi görecek kadar sadece kaynak bilgim var. Bunu da size aktarmaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada da böyle kısa bir kemer çektim. Evet arkadaşlarım, şimdi düz bir zemine ortalama kaynak çekmeyi gösterdim. Şimdi bir de şöyle iki tane parça var elimde. Bunları birbirine nasıl kaynatıyoruz onu da göstereyim. Ve yan yana koyayım. İkisini birden tutturursam iyi olacak. Evet dostlarım, yer yer hatalar olsa da güzel bir kaynak. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.